Çok eziksin.
Ezik değilim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Bugün LoL'de Miss Fortune oynuyorum.
Bugün Miss Fortune
Ağzımda sakız şişir. Nom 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 nom.
Arcade.
Ağzımda sakız şişiriyor gibi yaptım. Bak sakızı ağzıma atıyorum.
Hmm. Büyük ihtimal tek atacaksın direkt.
Bence de. Ultisine bakayım mı?
Öldüğünü biliyorsun zaten.
Tamam tamam. Ama bununki oyun olduğu için farklı atış ediyor.
Arcade.
Arcade olduğu için. Ta, ta, ha. Tek attım.
Tek atacağını biliyorduk zaten.
Ta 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 ta.
Tatata'ya gerek yok ki. Bir tane vurunca ölüyorlar zaten. Çok eziksin.
Ezik değilim.
Botlara işkence ediyorsun. Çok eziksin. Dün dedim ki yayınım sırasında çok kötü alamet kullanan birisi vardı. Muhammed dedim, benim oğlum dedim, daha iyi dedim alamet kullanıyor dedim. Ne kadar ezikçe bir alamet kullanma şekli.
Şimdi dörte basınca alametim çıkacak değil mi?
Evet.
O da dörte basınca alametin çıktığını bile mi bilmiyor?
Ama süremiyor. Gitti duvara çarptı. Dedim Muhammed duvara çarpmıyor dedim. Kuleleri çok güzel hedef alabiliyor dedim.
Hedefle. Tamamdır. Aa, bam.
Yık kuleyi hemen tekrar.
Aa.
Yık kuleyi.
Şu anda o videoyu izliyorsa, şu anda o videoyu izliyorsa, şu anda videoyu izliyorsa ben çok iyi alamet sürdüğümü görmüştür.
Bin hemen. Bin. Bin. Aynen. Ben de öyle söyledim. Benim oğlum dedim çok güzel alamet sürer dedim.
Hı. Ama alamet öldü. Değil mi?
Olsun, iki kuleye birden çarpabildin. Harikaydı bence.
Hı. Ta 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 ta.
Artık sen oyunu bayağı öğrendin. Artık böyle hızlandırmadan botlara karşı oynamaya ne dersin?
Öldürdüm.
He? Sana diyorum.
Hızlandırma botlar nedir?
Yani yeteneklerini böyle çok güçlendirmeden yavaş yavaş minyon keserek botlara karşı oynamaya ne dersin?
Um, biraz bana göre fazla zor olur ama yine de iyi, kolay ya. Kolaydır.
Ejder çıkıyor.
Ejder mi? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Değil mi?
Aynen.
Ne yaptığını sanıyor?
Sen kimsin de vuruyorsun lan?
Ejder mi? Bebek ejder. Hmm, to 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 to. Ejderi ne kadar hızlı öldürdü.
İki. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Şuna vur. Kovala. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Aha beşinci yok.
Beşinci.
Ha karşında. Aslında altıda altı.
Evet çünkü şunu da öldürdü.
Aynen.
Onlara bir de şey atıyorum. Şunu attım. Bence buradan artık çekileyim. Çünkü ben şu anda çok güçlüyüm. Ha? Hemen öldürdüm yine de.
Çünkü zırh vermedik ki. Saldırı gücü verdik ve levelleri çok düşük.
Levelleri çok düşük mü?
Evet.
Güçleri kullanamıyorlar ama yine de çok güçlüler. Hı.
Yeter, eziyet etme ya.
Şimdi Baron benim altımdan çıkacak. Attı beni.
Hı hı.
Oo, şuralar da açıldı.
Evet.
Neden?
Bazen açılıyor, bazen açılmıyor.
Neden öyle oluyor?
Bilmiyorum ki. Vur.
Ben hep önce ateş ederim.
Ama şuradan niye çıkmadı?
Ne?
Hani Baron'a biri saldırınca burada şey çıkıyor ya.
Ne çıkıyor?
Böyle Baron'a saldırıyorlar işareti gibi bir şey çıkıyordu.
Hayır. Ha, takım arkadaşın yaparsa onu. Herkes sağ, baronu kesmek istiyorsa çıkıyor. Bas ultiyi.
Ölüyor ki. Bir daha Baron'u çağıracağım. Bir daha çağırdım.
Niye?
Çünkü ikinci kez öldürmek istiyorum. Ama yine de gücü gelmiş ya.
Niye?
Bir tane daha geldi. Bir de etrafındaki kişilerin güçlerini çekiyor biraz. Fark ettin mi?
Takım arkadaşın korkuyor. Bas ultiyi.
Ta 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 ta.
Rakipler kasılıyor birazcık. Oo, senin takım arkadaşlarını öldürebiliyorlar.
Ne kadar hızlı öldürdüm. Şimdi minyonlara güç lazım değil mi? Zehir ejderi geldi, onu da öldüreceğim. Aa, gelmemiş. Sadece yeri açılmış.
Aynen.
Bu işin
Öldün.
Nasıl?
Can yenilemen açık değil mi? Açık.
Açık.
Kulenin altında durduğun için.
Aa!
Sorun değil.
Hemen hemen hemen. Baron baron baron.
Kimse görmeden.
Baron gücüm gitti.
Öldün çünkü.
Baron'u çağırdım yeniden.
Şunu üçe al.
Ne?
Şu var ya mor olan. Tıkla onun üstüne.
Hmm.
O değil, öyle değildi. Şöyle tıkla. Oğlum bir dur. Heh, üçe bas. Koşarken üçe basarsan daha hızlı gidersin artık.
Yelkenler fora.
He.
Baron kesmeyecek miydin?
Ute!
Ultiyi bozuyorsun ama. Bas bir daha. Çık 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 çık.
Şuradaki şey ne?
Gözüydü, parçalandı.
Ölürken ölürken üstünde böyle şurada şey var.
Gözü parçalandı.
O gerçek göz mü?
Bilmem.
Kendine fazla güvenme.
Kendine fazla güvenme evlat.
Ha. Üç, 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 üç.
Takım arkadaşlarını kesiyorlar ya. Şurada bak, yukarıdalar. Hepsi orada. Dörtte dört. Beşinci de orada.
Nerede?
Helal olsun.
Ya hadi.
Tamam, bitirebilirsin artık. otuz üç kilo almışsın.
Ne?
Öyle mi? Aynen. Doğru. Çok yaşa. Videoyu burada bitiriyoruz.
Diye burada bitiriyorum.
Şurada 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 çıkan benim videolarım var.
Hayır benim videolarım.
Muhammed. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Blink blink blink. yüz milyon like gelsin.